Merhaba arkadaşlar, Polat Alçay bir Türk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny 3 oynuyoruz. Evet, bu sefer de şey yapacağız. Elimizi çabuk tutacağız. Ve bize engel çıkanlara biraz frank ve biliyorsunuzdur orasını. Evet, Asya almıştık. Slenderman açık. Slenderman hep açık. Hep öyle. Tamam, başlayalım o zaman. Hatırlarsanız Granny Chapter 2 şey olmuştu. Yakalama müziği geldi. Güncelleme gelmiş ona. Peki buna da güncelleme gelmiştir. Ve de arkadaşlarımız birazını söylüyor. Diyor ki abi istasyonun orasında gizli bir yer var. Ve de hatta diyor ki yağmur da yağıyor. Diyor ki odalar değişiyor. Ama biraz da güncellendi diyelim. Bak yaprak yağıyor. O eskiden yoktu, size söyleyeyim ben. Adam çok yavaş kıpırdıyor. Size söyleyeyim ben. Kapıyı, köprüyü kontrol eden Granny. Size söyleyeyim ben. Onun videosunu ben izlemiştim. Bak arkada kim var? Her zaman bildiğimiz gibi. Dede. Vay be. Böyleymiş he. Tamam. Bu kurbana ana karakterimize yardım edelim. Hemen burada çıkartalım. İnşallah kazanabiliriz. Evet. Otur. Tornavida, tornavida. Aç onu. Oo ama yalnız bu gidişlerini açamayız. Tamam. Tamam. Burada ne var? Ah, tren kolu. Şeyden kaçalım. Beyler. Birileri dışarıda çıktı. Ama dışarıya çıkan kim? Ne hiç kimse bunu umursamıyor. Biraz hızlı kıpırdayalım. Beyler. Evet, jeneratör şeyi lazım olur.
Nerede gördüyse. Kapat. Yine. Ve bu devamın gelmesini istiyorsanız lütfen o 5 beğenişleri bir atın. Tamam mı? Bak kusura bakmayın ama öylece geride kalmak istemiyorum. Bilirsiniz. Birincisi. Yapma. Bütün komple hepsi tornavida. Aslında ne kalmıştı biliyor musunuz? Bize şey lazım. Chapter 2'da dediğimiz gibi. Kapıdan mı trenden mi? Biz ilk önce kapıdan kaçalım. Orası kolay. Ama yalnız şey lazım. Çark lazım. Ve de sigorta lazım. Daha her şey lazım. Bir de açmak için levye lazım bir de. Evet. Ve de bir kez yavaş olmayı da anladık ve de öğrendik. Bize tedi lazım. Lan Slenderina, Slenderina. Bir tavsiye. Oraya bir yavaş atlayabilir misin? Of. Kusura bakmayın. <clears throat> Ben şey zannetmiştim ha. Öylece atladığımız sıkıntı. Tamam. O üst çıkılışından atlamayalım. Evet. Her zaman öğrendiğimiz gibi gene tornavida. Söz bu sefer de vazoyu da şey yaparız. Böyle sıra sıra halledeceğiz. Beyler. Lan Slenderina. Ses çıkarma. Çıkarma şu sesi. Hakem düdüğü çaldı da ne oldu? Ya yapma. Eyvah. Şimdi hepsini çağırdı. Komple herkes buraya gelecek. Dede, yine ne varsa. Aslında biz bu oyunu kazanabiliriz. <clears throat> Hala bir şansımız var.
Son anda fark ettim ben la. Dede gelir diye düşünüyorum. Kapan bıraktı diye düşünüyorum. Ne yapalım? Kapanın gitmesini mi bekleyeceğiz? Dur. Evet. Şşş. Lan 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 lan. Mutfak, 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 mutfak. Şşş. Burada bir şey vermedi. Of. Aa, bize en lazım olan şey bu. Ama taş toplayacağız. Dede onlar dışarıda. Ama dikkatlerini nasıl dağıtacağız? Onunla bir söyleyin. Söyleyin yeter. Bir nevi var. Amacımız şeyi dededen almak. Evet, bunu şey yapsana hadi. Çabuk. Şşş. Bize taş lazım, taş. Bak bir tane burada. <clears throat> Of. Alması çok şey. Lan. Kayboldu. Nine. La bak nine, bak nine, nine. Lan fark etti be. Bu gidişte fark eder ha. Size söyleyeyim ben. Devam edelim. Hala arkamızda galiba. Yürü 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 yürü. Dedeye dikkat. Bak sesi nasıl geliyor. Evet, başlayalım. Şeyde ne çıkıyor acaba? Bak hele. Odun parçası çıktı. İşimize yaramaz.
Bu taşlar bize lazım. Şşş. Dal. Lan. Kim gördüyse ama. Ben o sapanı bir alayım. Hadi aç. Nineydi o. Lan. Şimdi Allah'ım ya Rabbim ya. Gitmesi imkansız. Tam ne zaman bu uyanır? Vallahi bir 8:37'ye kadar uyanır. Ama böyle olmaz ki. Allah Allah. Hadi kardeşim hadi. Bak ninenin yaptığına bak. Oğlum çok mu vurdum ben bunu? Lan. Hayır. Burada değil. Burada değil. Lan burada değil değil. Sapanımızı alalım. Lan nine nine. Ona en azından bir gösterelim. Bu sefer hızlı gitmemiz lazım ha. Keşke nineden daha hızlı davransaydık. Haydi. Beyler oyun bug'a girdi galiba. Durun. Abicim bizim oyun bug'a girdi. Tekrar baştan alalım. Tam da şey olmasının zamanıydı şimdi ha. Biz en iyisi bir geçelim. Boş durma. Boş durma. Kaytarma yapma. Biz anlıyoruz böyle şeyler çıktığını. Evet. Kalın mı? Birincisi ne yapak biliyor musunuz? Hele o nine var ya o nine.
Evet, burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Evet. Evet. Aç onu. Şşş. Evet. La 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 la. Of! Sıktı o tüfengi. O pompalı tüfek bir elime geçseydi ne yapacağımı iyi bilirdim. İkinci günde sıkıntıydı galiba. Ama hadi hayırlısı. Ardından dede, ardından yine Slendrina'ya da hiçbir şey sorulmuyor ha zaten. Evet. Geçelim diğer. Lan dede. Orada çıktığını görmeyeyim ha. Şşş. Aa. Yine kavuştu. Evet, meşe palamutu. Ve de bu bu bu. Bu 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 bu. Ve de bu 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 yok. Saklan. Evet, şey sesi geliyor. Evet, aç. Açsana. İyi. Evet, ne yapıyorduk? Bunları buraya çekmek. Aa, bir taş orada. Şşş. Şimdi bunu gizlice al. Nerede o taş? Al onu. Stone'yi aldık. Evet. Şey unuttuk be. Onu çekmek. Lan Slendrina! Ya sen nereden çıktın? Lan sen nereden çıktın? Üçüncü günde sıkıntıydı değil mi? Yok lan, sıkıntı değil. Slendrina'nın gazabından anahtarını nerede düşürdük? Bir düşünün. Slendrina beklemediğimiz yerlerden çıkıyor. Ama nerelerde? De farklı.
Şşş. Dışarıya çıkalım da. Oğlum kimseden görünmeyelim ha. Hayret. Burada timsah var diyorlardı ama bak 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 bak. Aferin sana Slenderman. Aferin. Yaptın yapacağını. Lezzettirdin beni be. Alsana onu. Ama böyle olmaz ki. Bu iki taşlar bize lazım. Birincisi tüfeği almak. İkincisi Granny öyle şey yapmak. Sesi şimdiye kadar duymuşlardır. Devam edelim. Evet. Bak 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 gene çıktı. Şimdiye kadar lan lan bu dede. Lan oh be. Koş koş. Koş. Koş koş koş. Lan koş. Lan kapının koyduğu yere bak. Aç aç aç. Of be. Oy. Ucuz yırttık. Ucuz yırttık. Oy. Ne yaptın yapacağını dede. Ulan buna ses duymuştu lan bana. Ses duymuştu lan bunlar bana. Bak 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 bak. Sapana ulaşmamın bir yolu olmalı. Onları tekrar buraya çekmek lazım. Dedeyi bir daha orada görürsem bak ona ne yapıyorum ha. Hayret. Sessiz ol. Koş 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 koş. Dede yok. Dede yok. Evet. Yeni silahıma kavuştum. Hayırlı uğurlu olsun. Şşş. Evet. Burada hiç kimse yok. Burada hiçbir şey yok.
Size söyleyeyim mi? <clears throat> Aslında sonuna kadar Granny 3 oynamak lazım. İlgimi çekti galiba. Bunu söyleyecektim. Meslek Şilde'de hayır. Ben size 50 defa söyledim. Yapmayın dedim ama bak. Oh canıma değsin. Evet. Birincisi karga. İkincisi şeye. Her neye varsa. Jeneratörün şeyi yok. Öylece şey yaptığımızı düşünmeyin. Mesela aynı yerlerde anahtar çıkmıyor, size söyleyeyim ben. Ama saçma sapan anahtarlar var. Şeyden kaçmak daha mantıklı değil mi? <clears throat> Levyemiz burada. Şimdi git onu aç. Evet, ne veriyor? Teddy var. Büyük kurşunumuz var. Bak. Kanı görüyorsunuz değil mi? O kan kimin olduğu zaten belli. Lan! Lan dede, lan dede, lan dede, lan dede. Aldı lan benden. Bunu sana gösteririm dede. Bunu sana gösteririm. Evet, Bülgür. Hemen fırlıyoruz. Şimdi dal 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 dal. Bak böyle olmaz ki. Oh be. Evet. Sapanımıza geri kavuştuk.
Nerede kalmıştık? Bizi kim öyle şey yapmıştı? Belli. Evet. Bir taşımız daha var. <clears throat> Al onu. Al. Evet. 3 taşımız oldu. Şşş. Al Slenderina, Slenderina, Slenderina. Bak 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 sen buna. Derenin içine çıktı. Beşinci günümüz. Evet. Şimdi 3 taşı ne yapacağımızı iyi biliyoruz. Birincisi dedeye almak. O silahı dededen almak. Kalıyor ya şimdi tekrar şeye gidiyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Dışarı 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 dışarı. Bir daha Slenderina çıkarsa ben ona ateş ederim ha. Evet. Bize kim böyle şey yaptığını zaten belli. Biz bunları bir bayıtalım. Evet. Kim bizi böyle şey... Lan! Lan evin dışına nasıl vuruyorsun be adam? Evet. Başlıyoruz. Yaptığınız yapacağınızı. Yapmayın şunu. Yapmayın. Yapmayın. Yapma. Lan dede bak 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 bak. Bak. Gözlüğe bak. Taktırdın da şimdi ne anladım be. O gözlük her yerde var. Ah be ah. Bitirmemişiz biz ya. Of. Ne yapalım biz ya. Evet abicim, videoyu buradan sonlandırıyoruz. Tekrar size söyleyeyim. Granny 3 de bize şey oldu. Onu da atalım biz. Tekrar da söylüyorum. Söz. Bu sefer bunu da bitireceğiz. Elbet bir gün bunu da bitireceğiz. Chat sözü. Tamam mı? Ve daha fazlasını görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmuyoruz. Ve de kanalıma da abone olmayı da unutmayın.
Hepinizi seviyorum ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.